Bursa'da bir dairenin bodrum katında çıkan yangında can pazarı yaşandı. Mahsur kalan 3 çocuk 12 kişi itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Yangın Merkez Yıldırım ilçesi Yeşil Mahallesi'ndeki 5 katlı apartmanın bodrum katında başladı. Alevler kısa sürede büyürken bina sakinleri dumanların tüm binayı sarması sonucu evlerinde mahsur kaldı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek mahsur kalan biri bebek, 3 çocuk 12 kişiyi merdiven aracıyla kurtardı. Dumandan etkilenen vatandaşlar ambulansa alınarak tedavi edildi. Yangın itfaiyenin yaklaşık yarım saat süren çalışmasının ardından söndürüldü. Yangınla ilgili inceleme sürüyor.